Propaganda, gerçekleri nesne olarak araştırılmamalı, gerçeğin yalnızca kendi lehine olan yönünü sunmalıdır. Hitler, propagandanın ne kadar önemli bir araç olduğunu biliyordu. Almanya şansölyesi olduğunda Halkı Aydınlatma ve Propaganda Bakanlığı'na Goebbels'i getirdi. Goebbels dezenformasyonun, yani yalan propaganda ve yanlış haber yapmanın ustasıydı. Hitler bir film tutkunuydu. Hitler ve sağ kolu Goebbels, filmin ne kadar etkili bir propaganda aracı olduğunu biliyordu. Bunun üzerine çalışmalar yaptılar. Mesela bu filmlere örnek olarak Titanic verilebilir. Filmde ünlü gemi, sahiplerin yani kapitalistlerin açgözlülüğü yüzünden batıyormuş gibi gösterilmekte. Hitler, sözlü ifadelerin yazılılardan daha ikna edici ve daha etkili olduğunu biliyordu. Kavgam kitabında da yine bundan bahsetmiştir. Bunun farkında olan Hitler, konuşmalarına günlerce çalışıyordu ve provalar yapıyordu. İşte provalardan kareler. Naziler iktidara geldikten sonra Hitler, konuşmalarını bütün Almanya'ya duyurmak için devlet destekli bir radyo yapmak istiyordu. Devlet desteğiyle geliştirilen halk avcısı yani Volksempfänger radyosu halka indirimli olarak satıldı. Savaş başlamadan önce evlerin yüzde yetmişinde bu radyo vardı. Bu büyük bir propaganda aracıydı. Hitler kitapları da el atmıştı. Demokrasi, komünizm gibi ideolojileri içeren kitaplar yasaklandı. Naziler bin dokuz yüz otuz üç yılında kitap yakma eylemi gerçekleştirdiler. Bu da Nazi propagandasının en çarpıcı örneklerinden olarak kabul edilir. Hitler sanatı da dokunmuştu. Hitler'e göre Yahudiler yüzünden modern sanat çarpık ve anlaşılmaz hale geldi. Bunu halka kanıtlamak için çeşitli sergiler açtı. Bu sergilerde ise Hitler'in ve Ulusal Kültür Odası'nın onayladığı sanatçılar eserleri sergileniyordu. Yani Nazi onaylı sanatçılardı. Mesela şu an ekranda gördüğünüz ve son dönemde internet mimlerine konu olmuş bu heykelin heykeltıraşı Arno Breker da Nazi destekli bir sanatçıydı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.